Merhaba arkadaşlar. Bugün Bodrum'dan Ankara'ya otostopla gideceğiz. Şu an Bodrum'un çıkışında bekliyorum. Buradan otostop çekeceğim. Bu şekilde. Şöyle şuraya doğru çekmeye başladık. Tamam. Şurada Bodrum. Dur, Bodrum'u da göstereyim. Tamam. Artık yola çıkacağım. Evet, Muğla'ya kadar geldim. Şimdi buradan otostop çekeceğim. Ankara'ya gidiyoruz. Ee, çok tatlı bir çift bıraktı beni buraya. Evet, şu an buradan çekeceğiz. Çevremize bakalım. Şöyle Muğla'nın şeyi. Genelde bir kere daha buradan çekmiştim ben Ankara'ya otostop. Direkt bulmuştum. Bakalım bu sefer ne olacak. Şöyle hatta otostop çekerken de beni <laughs> görün. Evet. Ya da görmeyin. Evet. Şu an buradan otostop çekiyorum. Denizli'ye kadar geldim. Şimdi buradan otostopa devam edeceğim. Ee, biraz sürdü tabii. Keşke daha erken çıksaydım. Ee, yedide uyanmak için alarm kurup sonra alarmı erteleyip sekiz buçukta kalkıp yola çıktım. Evet, netlik iyi mi? Merhabalar. Ha, e, Dinar'a kadar geldim. Şimdi buradan devam edeceğim otostopa. Çevrem böyle güzel görünüyor. Evet, yürüyoruz. Evet, otostopu bitirdim. Ankara'dayım. Ee, uzun ve yorucu bir yol oldu. Ee, aktarmalı olarak geldim. Tahminimden geç vardım çünkü geç çıktım yola. Şimdi Ankara'dayım. Hoşça kalın.